O kadar hızlı bir dünyada yaşıyoruz ki her şey hemen olsun istiyoruz. Evet, her şey olsun istiyoruz ve hemen olsun istiyoruz. Peki bu ne getiriyor? Bu iki tane şey getiriyor. Bir, elimizde olanları ıskalamak, yani anı ıskalamayı getiriyor. İki, o hedef koyduğumuz şeylere gidene kadar yaşadıklarımızdan elde edebileceğimiz öğrenmeyi yok ediyor. Elbette ki süreç, elbette ki sonuç değil. Çünkü biliyoruz ki elde ettiğimiz bir pozitif duruma uyumlanmamız 3 ila 6 ay sürüyor. Bunun da adı hedonik uyum. Yani iyi bir şey başımıza geldiğinde 3 ila 6 ay sonra bunun etkisini, coşkusunu kaybetmiş oluyoruz. Peki süreçte neler oluyor ve ne zaman oluyor? Süreçteki öğrenme ise genelde iyi şeylerden sonra olmuyor. Maalesef acı bir şeyden sonra o acıyı sindirme şeklimiz, o acıdan cebimize koyduğumuz derslerle oluyor. Onu anlamlandırmamız, yeniden çerçevelendirmemiz, isyan, sorgu, inkar gibi aşamalardan sonra bunun içindeki öğrenmeyi görebilmemiz gerçek gelişimi sağlıyor. Gelişim yolculuğu dediğimiz şey bir öncekinden daha geniş bir değer yargısına varabilmek ve o acıyı yaşamış kişiden bir tık öne geçebilmekse, o acıdan önceki benden bir tık daha geniş bir değer yargısına sahip olabilmekse, bu bir hedef olamaz zaten. Bir süreç, bir adım dediğim adımlardan geçen ama en sonunda kabul ve bu kabul ettiğim şeyle mücadele ve öğrenmeyi barındıran, sonunda da ödülü benim mutluluk tanımım olan, yani eylemler ve seçimlerden oluşan, kişinin yaşam kalitesini arttıran bir bakış açısı.